Bir Dakika Excel video serisine hoş geldiniz. Bu videoda sizlere düşey ara fonksiyonuyla birleşik alanlar oluşturarak bir arama işlemini göstermek istiyorum. Görmüş olduğunuz gibi ürün listemizde A ve B sütunlarında hem ürün kodu hem de renkleri var. Dolayısıyla birleştirerek arama işlemini yapmak istiyoruz. Herhangi bir ürün kodunun herhangi bir rengini aramak istediğimizde yazacağımız düşey ara VLOOKUP şöyle olacak. Düşey ara birleştirerek arayacağız. Bu ampersand karakterini kullanıyoruz. Birleştik. Nerede arayacağız? Yine birleşik bir alanda oluşturacağız. Bunu düşey arayla yapmak için eleman yine aynı şekilde VLOOKUP'la choose fonksiyonunu kullanmamız gerekiyor. Eleman fonksiyonunu devreye soktum. Eleman fonksiyonu bir dizi fonksiyonu. Dolayısıyla kendisine birinci ve iki elemanın birleştirilmesini belirtiyorum bu şekilde. Ondan sonra ve birleştirdiğim alanları seçiyorum. A sütununda ve birleştirerek B sütununda arayacak alanımı oluşturdum. Yine bu alan içerisinde bu birinci alanımız, ikinci alanımızda bildiğiniz fiyatın olduğu sütun olacak ve böylelikle veri alanımı tamamlanmış oldu ve elemanı kapatıyorum. Artık düşey aranın normal bu birleşiğe bakıp fiyatını ikinci alanı F'den getirmesi için ikisini yazıyorum. Tam eşleşmesini sıfırını veriyorum. Görmüş olduğunuz gibi düşey aramız bunun kırmızısının 15 lira olduğunu, işte mavisini yazarsak onun da daha farklı bir lira 10 lira olduğunu bize söyleyecek. Tabii bu işlemi yapmak için diğer bir alternatifiniz de çapraz arayı kullanmak. Yani yeni fonksiyonlardan XLOOKUP'ı hemen onunla da yapayım. Yine birleşik bir arama yapıyoruz. Çapraz ara nerede birleştirecek? Yine A ve B'nin birleşiğinden getirecek. Ve dönüşümüz de F'den olacak. Bu kadar yeterli çapraz ara için.